Müzeyyen gel bakalım anneciğim buraya. Gel gel gel. Şimdi kocaman bir ağaç varmış. O ağacın üstünden kırmızı kırmızı elmalar toplayacağız. Herkesin sepeti kolunda mı?
Evet.
O zaman zıplayın ama sessizce zıplayın, tamam mı? Hadi alın. Alın. Wow. Evet, elmaları topluyoruz. Bakalım.
Ben çok güzel bir oyun buldum.
Bir sürü elma topladınız. Bir sürü elma.
Çok güzel bir oyun buldum.
Tamam. Gel sen de, sen düştün. Elmaları toplayamadın. Al bakalım. Yakalayın. Bir sürü top. Heh. Bir sürü elma aldık. Şimdi geç bakalım tam bakayım elmalarınıza. Elmalarınıza bakayım. Gösterin bakayım bana. Wow, şimdi onları yiyin bakalım. <laughs> Kıtır da kıtır, kıtır da kıtır.
Ay ne katırmış ya.
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir karşıma geçin bakalım. Şimdi sizinle birlikte gece gündüz oyunu oynayacağız. Hadi bakalım dizilin.
Dizilin, dizilin. Benim oynayasım yok.
Tamam, çık o zaman. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. <laughs> İkiniz gelin.
Enes gel buraya.
Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz.
Ya tükürüyorum.
Gündüz. Gece. <laughs> Gel bakalım işte. Müzeyyen Sultan kazandı.
Biliyorum beni.
<laughs> Yaşasın.
Başka oyun oynuyor.
Şimdi sizinle don çözül oyunu oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Başlıyor muyuz? Hazır mısınız?
Hazırız.
Çözül. Don. Çözül. Don. Biraz ileri gidin, arkaya doğru gidin, geri gidin, tamam mı? Çözül. Don. Hop. <laughs> Çözül. Don. <laughs> Çözül. Don. <laughs> Ay. Çözül. Don. <laughs> Çözül. Don. Çözül. Don. Çözül. Don. Çözül. Tuğra düştün. Çözüldeyiz şu anda, donmayın. Çözül. Don. Ali Kemal düştün. <laughs> Gerçekten düştün yani.
Tuğra, Ali Kemal gelin buraya.
<laughs> Hayır, gerçekten düştü. Dur bir dakika. İyi misin? Tamam, geçmiş olsun. Hadi devam edin. Tuğra geç sen de. Çözül.
Ben böyle kaldım.
Çözül. Don. Çözül. Don. Çözül. Don. Don. Hepiniz düştünüz. <laughs> Müzeyyen kazandı. Aferin Müzeyyen.
Ben de kıpırdamadım.
Tamam, bir daha bakayım. Senle Müzeyyen birlikte durun o zaman. Müzeyyen. Don. Çözül. Don. Çözül. Don. Çözül. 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 Ali Kemal. <laughs> Düştün. Müzeyyen kazandı. Aferin benim kızıma ya.
Top oynuyor.